Sevgili seyirciler, Buyukcekmece Belediyesi Çanakkale Zaferi için anlamlı bir etkinlik düzenledi. Etkinliğe katılan seksen dört yaşındaki Kudret Er bisikletiyle Büyükçekmece'den Çanakkale'ye doğru yola çıktı.
Bisikletleriyle Büyükçekmece'den Çanakkale'ye doğru gidiyorlar. İstanbul Buyukcekmece Belediyesi her yıl yaptığı gibi bu yılda Çanakkale Zaferi için etkinlik düzenledi. Çanakkale Zaferi'nin yüz birinci yılı anısına bir araya gelen Buyukcekmece Belediyesi Bisiklet Kulübü üyeleri pedallarını bu sefer de şehitler için çevirerek örnek bir davranış sergiledi. Etkinlikte tüm gözler seksen dört yaşındaki bisiklet sürücüsü Kudret Er'deydi. Er, yaşama sevinci ve enerjisiyle gençlere adeta taş çıkarttı.
Çanak, Çanakkale'ye gidiyoruz. Anlamlı bir gün. Orada olmamız gerekiyor. Onlar olmasaydı bizler olmazdık. Onun için orada onlar için dua etmemiz gerekiyor. Hep beraber Türkiye'nin her yerinden bisikletçi arkadaşlar geliyor. E ben de kusura bakmayın, yaş seksen üç bitmek üzere.
Etkinliğe katılan vatandaşlar Buyukcekmece Belediye Başkanı Doktor Hasan Akgün'e çalışmalarından ötürü teşekkürlerini iletti.
Buca Belediyesi